Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge Nisa Yerebakan. Bugün Şeker Kutusu kitabının İnsan Sarrafları öyküsünü okuyacağız. Biliyorsunuz Şeker Kutusu bir öykü kitabıdır. Rıfat Ilgaz tarafından yazılmıştır. Benim elimde bulunan Çınar Yayınları'nın altıncı basımıdır. Dilerseniz başlayalım. İnsan Sarrafları. Harekat tarlaki ederim ki bu sözlerini diye dikleşti. Ben ha? Ben anlamam otelcilikten ha? Hiç telaşlanma dedim. Ben nasıl demircilik, kalaycılık yapamazsam sen de otelcilik yapamazsın dostum. Hani emekliye ayrılmadan önce hep tavukçuluktan, tavuk üretmekten, etinden, yumurtasından faydalanmaktan söz ederdin. Ne oldu sana birden emekli ikramiyesini alır almaz coyuverdin. Otelciliğin turizmdeki yerini düşündüm. Memleketin gelişmesinde turizmin önemini inkar edemezsin ya. Turizm deyince insanın aklına ne gelir? Otel gelir, otelcilik gelir. Bak İspanya'ya her yıl tam sekiz milyon turist geliyormuş. Düşün bir kere. Her turist yüz dolar bıraksa eder senede sekiz yüz milyon dolar. Bizim paramızla tam sekiz milyar Türk lirası. Peki dedim. Bu paradan sana ne? Senin cebine mi girecek? Herkes turizmi benim gibi iyi anlasa, benim gibi herkes önem verse sekiz milyon turist yola girmişken buraya uğramaz mı? Bütün mesele onları memlekete çekebilmek. İlk iş bunlara yatacak yer sağlamak. İşte otelcilik. Sözünü kestim. Doğru söylüyorsun ama bu iş sana göre değil. Bu parayı bankaya versen daha akıllıca bir iş yapmış olursun. Sen müdürlüğe, umum müdürlüğüne alışmış adamsın. Müşterilerin her şeyi sana batar. Otel müşterileri dünyanın en ele avuca sığmaz adamları. Yapamazsın sen. Yeter diye yürüdü üzerime. Düpedüz hakaret ediyorsun. Küçük görüyorsun beni. Ben, ben, adam sarrafıyım ben. Adamı gözünden tanırım. Tam otuz beş yıllık memurluk hayatımda. Haydi hoşça kal dedim. otuz beş yıllık memurluk hayatında çok yoruldun. Devlet seni emekliye ayırdı ise biraz dinlenmelisin diye ayırdı. Dinlemedi beni. Eski belediye otelini kiraladı. Şu duvarını bu duvarını yıktı. Aklına gelmedik yerlerden pencere, pencereler açtırdı. Bir oda ayırdı kendine. Kapıya yakın geniş bir oda. Kapısına hani o resmi daire işi bir tabela çaktırdı. Siyah üzerine yıldızla Otel müdürü yazılı bir cam tabela. Son emekliye ayrıldığı gün umum memur müdürlük odasında konfor olarak ne varsa doldurdu bu odaya. Telefonlar çifter çifter, ziller, diktafonlar, yerlerde muşambalar, kula halıları, merdivenlerde yol halıları. Bir de otelin giriş kapısının üstünde büyük bir tabela. Yeşil Sakarya Palas Oteli. Müdür odası ile giriş kapısı arasında bir salon vardı. Bu salona bekleme salonu da denilebilir. Şık masalar, sandalyeler, bir de kahve ocağı koydu merdiven altına. Akşam çayını bu salonda içerdi. Derken burası işlek bir gazino halini alıverdi. Memleketin kumarcıları için elverişli bir yer olup çıkmıştı. Otel müdürü Ragıp Bey kumarı bu salonda alıp otel odalarına çıkarması bir deneseydi, kısa zamanda yaptığı bütün masrafları çıkarabilirdi. Ama ne gezer o anlayış bizim Ragıp'ta? Akşamları sık sık uğruyordum. Bir çay karşılığı ne şikayetler dinlerdim. Ragıp Sakarya'dan çalıştığı adamların pisliğinden, hırsızlığından, terbiyesizliğinden başlayarak müşterilerin densizliklerine, saygısızlıklarına geçerdi. Para vermeden kirişi kıranlara her gün biraz daha tempoyu arttırarak söver sayardı. Çok öfkeli bulmuştum bir gün onu. Hayrola Ragıpcığım dedim. Bırak Allah'ını seversen dedi. İnsanlarda artık ne ar kalmış ne haya. Ne oldu gene dedim. Geçen gün bir müşteri geldi. Cumartesi günü öğleden sonra bir posta ihbarnamesi getirdi. Üç gündür de bize bizde yatıyordu. Sekiz numara. Ragıp Bey dedi. Şu kepazeliğe bakın. Bütün param gelmiş İzmir'den iki bin sekiz yüz lira. Bana havale dairesi kapandıktan sonra veriyorlar ihbarnameyi. Yahu artık bu postacılar da başlamış atlatmaya. Bankacılar gibi. İhbarname otele mi gelmiş diye sordum. Bilmiyorum. Dışarıdan bir adrese mi gelmiş? Ne yazıyordu ihbarnamede? Eline alıp da bakmadın mı? Yo. Ha, anladım. Adam sana dedi ki Ragıp Beyciğim, çok rica ederim, pazartesi günü mutlaka paramı alacağım. Bana o güne kadar iki yüz lira verebilir misin? Dedi. Bu üç yüz de olabilir, dört yüz de. Hayır hayır, tam iki yüz. Nereden biliyorsun? Nereden bileceğim? Otelcilere sık sık yaparlar bunu. Gerisini de söyleyeyim mi istersen? Aptal aptal bakıyordu yüzüme. Pazar günü akşamı da geç vakit bir uğradı diye başladım. Aman Ragıp Beyciğim dedi. Bir iki yüz lira daha lazım oldu. Yarın saat dokuzda mutlaka öderim. Öyle olmadı mı? Evet. Tam anlattığın gibi. Sen de çıkardın verdin. iki yüz verdin, nasıl olsa bir iki yüz daha ister istemez vereceksin. Pazartesi oldu. Adam giyinmiş, tıraş olmuş, indi aşağı. Ragıp Beyciğim, şu nüfus cüzdanımı müsaade edin de postaneden paramı alayım. Öyle olmadı mı? Ragıp Bey gözlerimin içine hışımla bakmaya başladı. Eğer dedi, çocukluğundan beri arkadaşım olmasan mutlaka bu adamla işbirliği yapıyorsun derdim sana. Bereket versin. Namuslu adam olduğunu biliyorum da. Nüfus cüzdanını koydu cebine. Bir daha da görünmedi. Öyle değil mi? Sen hemen odasına fırladın. Boş bir çantadan başka hiçbir şey yok. Pes diye bağırdı. Bu kadar da fazla. Polis hafiyesi misin yoksa dolandırıcılık masası şefi mi? Hayır dedim. Herifle ortağım. Yahu Ragıpcığım, sana demedim mi otelcilik ince iştir diye. Yapamazsın sen. Bakanlıkta müdür olursun, umum müdürü olursun ama otel müdürlüğü yapamazsın demedim mi? Dertsiz başını derde soktun durup dururken. dört yüz lira senin tam bir haftalık, on beş günlük kazancın. Bana anlattığında anlatacağına da pişman olmuştu. Kaşlarını gözlerinin üstüne yıktı. Çayları içinceye kadar tek bir kelime konuşmadı. Aradan çok geçmedi. Bursa'dan gelen bir arkadaşı misafir etmem gerekiyordu. Bizim ev bu aylarda Yeşil Sakarya Palas Oteli'nden daha çok işler. Bizim bile sofralarda yat, sofalarda yatarız çoluk çocuk. Tuttum bu arkadaşı özür dileyerek bizim Ragıp'ın otel, oteline getirdim. Baktım Ragıp gene nevri döndü.
Nasılsın Ragıpcığım dedim. Bu sefer kaç lira kaptırdın? Üç yüz mü? Baktı gözlerimin içine. Bakışı iki yana sallıyordu. Tutturamadım mı? Dedim. Ya üç yüzdür ya dört yüz. Kendini zorlayarak acı acı güldü. Susuyordu. Bu otele büyük açık gözlerin geleceğini sanmıyorum dedim. Nihayet beş yüz liraya kadar iş yapabilenler gelir. Senin kapasiten de o kadardır. Benim kadar onlar da kavrayabilir bunu. İçini çekti. Tam beş yüz lira dedi. Beş yüz liram daha gitti. Bu seferki iş ihbarname göstererek değil tabii ki. Sakın hesabı cari cüzdanını gösterecek olmasın. Evet dedi. Öyle. İş Bankası'nda hesap açtırmış. Defterde tam elli bin lira para yazılı. Dikkat etmemişsin. Tam elli bin elli lirası olacak. Peki nereden biliyorsun sen? Canım Ragıpciğim, bunları bilmiyorsun da nasıl otelcilik yapmaya cesaret ediyorsun? Yahu bilmeme, bilmek zorunda mıyım ben? Bilmek zorundasın ya. Şaşkınlıktan gözlerimin içine daldı kaldı. Ne bakıyorsun? Hani adam sarrafıydın sen? Adamı bir bakışta gözünden tanırdın. Suçlu suçlu önüne bakıyordu. Yalvarır gibi. Şöyle Şemsiciğim dedi. Bu adamın banka defterindeki parayı kuruşu kuruşuna nasıl bildin? Adam herhangi biri adına elli liracık yatırmıştır. Bu elli sayısı baş tarafa doğru inandıracağı kadar sayı eklemiştir. Bu elli lira olmuştur. Tam elli bin elli lira. Belki de adam hüviyeti yanında olmadığını söyledi. Otele yatarken bu cüzdanı gösterdi sana. Öyle oldu. Bu kadar parası olan adamdan hiç kuşkulanmadın tabii. Sonra hemen bir saat sonra geldi, bankaların kapalı olduğunu söyledi. Biraz harçlık istedi. Açtın kasayı, bozuk para var mı diye baktın.
Tamam, öyleyse beş yüz lira kaptırdın adama. Öyle oldu. Eh, artık insanları tanımaya başlıyorsun demektir. Daha doğrusu paralı görünmek zorunda olanları. Neyse, onu bırakalım da bizim arkadaşa temiz bir oda ayırtıver. Akşama gelip yatacak. Oturduk hep birlikte yeni demlenmiş bir çay içtik. Ertesi gün otele arkadaşı görmeye gitmiştim. Erken erken Ragıp Sar- Sakarya kapıda bekliyordu beni. Yahu dedi. Ben de sana adam gönderecektim az daha. Ne oldu dedim merakla. Yoksa... O hiç soğukkanlılığını bozmuyordu. Sen nereden tanırsın bu adamı? Nereden mi tanırım? Başladı, başladım düşünmeye. Sahi ben bu adamı nereden tanırdım? Şark'ta öğretmenken o da bucak müdürü yapmıştı birkaç ay. Aradan on sene geçmişti. Beyoğlu'nda karşılaşmıştım. Bir saz salonunda. İthalatçılık yaptığını söylemişti. Çok eskiden tanırım dedim. Adresi? Adresini bilmem. Anadolu'da dolaşır durur. İthalatçılık yapardı ama bilmem şimdi ne yapar. Gururla gözlerimin içine baktı. Ben söyleyeyim. Şimdi de dolandırıcılık yapıyor dedi. Zaten görür görmez gözüm tutmamıştı onu. Ne yaptı dedim. Ne dolandırdı? Sadece yedi yüz lira. Memnundu. Gözlerinin içi gülüyordu. Sen gider gitmez cebinden bir bin liralık çıkarttı. Bunu lütfen bozar mısınız dedi. Açtım kasayı. Baktım hep beş yüzlük. İsterseniz iki beş yüzlük yapayım dedim. Dudağını büktü. Yaramaz işime dedi. Yüz liralık yok mu diye sordu. İki tane var dedim. Cebinden bir zarf çıkardı. Bir bin liralık koydu cebi, koydu içine. Buyurun dedi. Bu para kalsın kasada. Bana lütfen o iki yüz lirayı verin. Çıkardım verdim. Zarfı alayım mı almayayım mı diye düşünüyordum. Son olaylar açmıştı gözümü. Ben tereddüt et, ettiğimi anlayınca kalsın efendim dedi. Kasada kalsın. Üzerimde fazla para taşımam. Aldım elinden zarfı koydum kasaya. iki yüz lirayı katladı attı cebine. Sonra tam çıkarken efendim dedi. Ne olur ne olmaz siz bir beş yüzlük daha verin. Belki iki yüz lira yetişmez. Tuttum bir beş yüz daha verdim. Bin lirası nasıl olsa Kasadaydı. Teşekkür edip çıktı. Gidiş o gidiş. Gece geç vakitlere kadar bekledim. Doğrusu yine bir kurt düşmüştü içime. Açtım kasayı, zarfı buldum. Bir de açtım ki içinde Hitler Almanyası zamanında basılan bin liralık bir mark. Ben donup kalmıştım. Ama bizim Ragıp keyifli keyifli gülüyordu nedense. Evet arkadaşlar, bu öykümüz de bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.